Evet beyler, herkese merhabalar. Bugün Magic Pop'ta ne deneyeceğiz diye sorarsanız flag deneyeceğiz beyler. Char'ın arkasına taktığımız şu flaglar var ya, bunlardan deneyeceğiz. STR int veriyor. Bu oyunda Private'de olduğu gibi STR int 2 yok, sadece STR 5'te olabiliyor yani beyler. Böyle değişik değişik hatta şeyler var, rock falan var. Hemen onlara geçelim abi. Ben normale olanı deneyeceğim. Birinciden başlayalım. Bunun rate'ini bayağı zor dediler. Ama bakalım, göreceğiz, deneyeceğiz yani. Şöyle alayım abi ekranı. Birden başladık. Bakalım kaçıncıda çıkacak abi. Boş. Üçü deniyoruz. Bunu şu an deneyen mutlaka birçok insan vardır. Sadece benim denediğimle bir hesap yapamayız yani. Boş boş boş. Tek atmam yok muydu gerçi ya? Kaçıncıda çıkacak çok merak ediyorum. Bayağı para harcayacak mıyız? Bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz ya. Boş. Boş. Zor. Zor kirvem zor. Hadi çıkar mı? Yemedi. Hadi. Hayal kurmayalım abi o zaman. Kolay kolay çıkmayacak gibi. Hadi. Bir sayfa bitti beyler. İkinci sayfaya geçtik. Bakalım ikinci sayfadan çıkacak mı ya? Acaba oyunda kaça satılacak bu? Hadi oğlum be. Şöyle iki tane çıkarsam güzel olacak ya. Yok. Atmıyor. Evet beyler, iki sayfa harcadık ama çıkmadı yani. Devam beyler. Abi hala çıkmıyor ya. Çıksın artık da. 2 sayfa harcadık ya. Vay arkadaş ya. 3 sayfa harcadık. 3 sayfa. Bekliyoruz abi böyle çıkmasını. Hala daha çıkmadı ya. Yemyeşil olduk beyler. Allah Allah. Şimdi çıkmadı gene. Evet beyler. Yani 4. sayfada da çıkmadı. Deneyelim tekrardan. Çok zor ya. Başladık denemeye beyler. Atmadı.
Atmadı. Gene atmadı. Çok zor ya. Abi flag çıkartan kişiye gerçekten helal olsun diyeceğim ya. Böyle bir şey yok yani. Yok, daha çıkmadı hala. Flag böyleyse ben S-Devil'i düşünemiyorum ya. Gerçekten. Bayağı değerli olacak yani parası da. Hadi artık güzelim be. Hadi be. Sonuncudan çıkar mı? Çıkmadı be. Evet beyler, hız kesmeden flag çıkarmaya devam ediyoruz. <laughs> Daha bir tane bile çıkmadı. Ne olacak çok merak ediyorum abi. Böyle bir raid olamaz lan. Bu kadar zor olmaması lazım ya. Tamam, flag değerli biten de yani STR5 Ink 5 için de yani bu kadar para harcanmaz. Daha artık saymadım yani. 2, 4, 6, 8 sayfa falan herhalde Magic Pop oynadım ya. Daraldım artık beyler ya. Abi böyle zor olamaz ya. Dur şöyle şey yapacağım, çekeceğim artık ya. Yok yani. Çıkmadı gene. Her zamanki gibi yemiyor. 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 Acaba bu sırada flag deneyen arkadaşlar varsa onlara düşüyor mu ya? Hadi abi, ben artık orada kırmızı görmek istiyorum ya. Bu kadar da zor olamaz ya. Yok beyler. Bir sayfa daha gitti yani ama çıkmıyor. Bir iki sayfa daha gitti diyeyim hatta. Atmadı ya. Vay arkadaş ya. Evet beyler, tekrardan devam ediyoruz abi. Bir iki sayfa daha aldım flagları. Çıkartacağım ya, ben o flagları çıkartacağım ya. Bu kadar zor olamaz ya. Ciddi söylüyorum, bu kadar zor olamaz. Hadi yağmur da yağıyor. Hadi bereket be. Hadi la. Vay arkadaş be. Ulan abdestimiz de var Allah'tan var ya. Çıkmıyor ya, şansa bak. Pes pes pes. Daha bir de devle oynayacaktım. Enerjim kalmadı lan devle. Vay arkadaş. Hala atmadı. Sayfayı saymıyorum gerçekten. Daha kaçıncıda olduğumuzu. Direkt silk olarak söyleyeceğim. At artık at. Lan alt tarafı flagla flagla. Flag. Ben o kadar deniyorum deniyorum. Adamın birisi geliyor. Bir tane Magic Pop alıyor ve düşüyormuş ya. Ne kadar kötü bir şey.
Kendi şanssızlığıma mı yanayım, adamın şanssızlığına sevineyim mi yani? Gene atmadı be. Yemedi. Hadi oğlum dön artık, dön. Kırmızı olsun artık ya. Kırmızı olsun, bu kadar da şey olamaz ya. Kırmızı ol artık ya. Kırmızı ol lan. Vay arkadaş ya. Hadi be. Böyle bakıyorum ekrana ya. Böyle bakıyorum ekrana. Zor ya, harbi zor. Çok zor. Para verilir mi? Anca üstünüzde bir 10 silk falan varsa şansa bala denerseniz de. Yoksa denenmez yani. Sonucu da çıkarım ben. Çıkmadı ya. Evet beyler, tekrardan gene tekrardan flag deneyeceğiz abi. Şu sesi duymaktan bıktım artık ya. Son sayfalara geliyorum beyler. Artık 5K silk harcadım. Flag çıkmadı videosu olacak. Hadi ve sonuncu be. Ulan abi sonuncu da çıkmadı ya. Beyler son silklere geldik artık. Evet beyler, son sayfalardayız. Bakalım ne olacak. Yok beyler, bu iki sayfada da atmadı yani. Bayağı zor ya. Evet beyler, son kalan silklerle de deniyorum artık. Bunlarla birlikte 5K silki bir fla denemek için harcamış olacağım abi. Deniyoruz tekrardan. Yani bunda var çıksın ya abi, bu kadar olamaz yani. Daha hala yok beyler. At artık be.
Evet beyler, flag videosunun sonuna geldik. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Flag çıkmıyor. 5K silki harcadım. Hala çıkmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Flag denemeyin.